Emmoğlu, arkamızdan sinsice iş çevirmeye çalışanı bulmamız gerek. Kök salmadan toprağımızdan söküp atmalıyız. Gerekirse etrafta kalan toprakları büyük küçük demeden satın almaya başlamalıyız.
Haklısın emmoğlu. Hemen harekete geçelim.
Ya bak, inan ki kıskançlıktan değil söylediklerim. Bu konuyla ilgili bütün kitapları okudum. Boran istese de istemese de, sevse de sevmese de bu işi ona yaptıracaklar. Ama Sıla beni dinlemiyor. Bütün söylediklerimi kıskançlık zannediyor.
Emre, ortada bir gerçek var. Sıla o adama bağlanmış. Artık bunu kabullensen iyi olur. Gözü hiçbir tehlikeyi görmüyor. Hatta sevdiği adamı kurtuluşu olarak görüyor. Hem biliyorsun artık aralarında aşktan da öte bir bağ var.
Ne kurtuluş ama. Pelin, o adam buraya Sıla'yı öldürmeye geldi. Ve eminim ki başına çok büyük işler açacak.
Şimdi sana söyleyeceklerimi Sıla bilmeyecek ama tamam mı? Aramızda kalacak yoksa bana gerçekten çok kızar.
Tamam, merak etme. Teşekkür ederim.
Sıla bu sabah töreden kaçan bir kızı bana getirdi. Bir gece kalacak. Saklanması gerekiyormuş. Ben de yardıma ihtiyacı olduğu için hayır diyemedim. Boran'a yardım etmeye çalışıyor.
Biliyordum. Gerçi Sıla'nın bir şeyler çevirdiğini anlamıştım. Ama bu olanlar aklım almıyor. Bir insan elinde silahla peşinde olan birine nasıl güvenir? Nasıl yardımcı olur? Üstelik kendi ölüm kararından kurtulmamışken. Yine Sıla'nın başına çok büyük işler açacaklar.
Ruken! Ruken! Ruken rahat dur. Ne yaparsan yap. Kurtuluşun yok artık. Kaderine razı ol.
Abi, abi ben kötü bir şey yapmadım ki. Ölüm hak edecek bir şey yapmadım abi.
Bu senin ve ailemizin iyiliği için. Herkes namusu için yaşar bacım. Hakkını helal et.
Hallettin mi Halit?
Böyle olması gerekiyordu. Hadi toparlan şimdi. Polis falan gelir, başımız derde girmez. Hadi kalk. Kimin yardım ettiğini öğrendin mi? Boran'ın adını verdi mi?
Çok sağ olun Ahmet Bey, size de çok zahmet verdim.
Rica ederim. Pelin Hanım, bir problem var galiba.
Ruken! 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 Neredesin? Ses ver! Ruken!
Bacım, sana bir şey diyeceğim. Narin anasıyla konuşmuş. Firuze dün İstanbul'a gelip gitmiş.
Neden acaba? Boran hiç söylemedi. Pelin ne oldu?
Sıla! Ruken! Ruken yok. Gitmiş. Her yere baktım ama hiçbir yerde bulamadım. Ruken gitmiş Sıla.
Dediğini yaptım. Gizem'den özür dilemek için masasına çiçek koydum. Ama hala bir ses çıkmadı. Çok kırmışım, çok.
Abay, kıza biraz zaman tanı. Efendim Sıla.
Boran, yapamadım. Özür dilerim. Onu koruyamadım.
Ruken'i bulmuşlar.
Ne? Bulmuşlar mı? Sıla tamam, sakin ol. Ben onları bulacağım.
Yapamadım. <laughs> Yapamadım.
Ah Sıla ah. Ben sana demiştim. Ne var ki bir kere de sözümü dinlesen.
Boran.
Abay, Ruken'i bulmuşlar.
Ya bacım. Bak bu kadar harap etme kendini. Bu hem senin için hem de bebeğin için iyidir. Bak Narin'in başına gelenleri unutma bacım.
Belki de biri benim yüzümden öldü Azat.
İyi bir abi olsaydın da sahip çıkabilseydin kız kardeşine.
Haklısın gelin hanım. Ben iyi bir ağabey olamadım.
Hayır! Fırat ne oldu? Çabuk anlat bana.
Halit otele gitmişti ağam. Neresine çıktı otelin bilmiyorum. Hem de en iyi adamlarımı bırakmıştım kapıya.
Fırat, hemen adamlara haber ver. Her yere baksınlar. Halit'i bulmaya çalışalım.
Ağam, sanırım Halit'in burada olduğunu Cihan biliyor. Şimdi nerede olduğundan da onun haberi vardır.
Güvenlikli bir siteye nasıl girmişler hala anlayabilmiş değilim.
Güvenli yer mi kaldı abay? İstanbul'un göbeğinde adam öldürüyorlar. Kimse katile dur diyebiliyor mu? Cihan, Ruken nerede?
Ne demek şimdi bu?
Bana Ruken'in nerede olduğunu söyle Cihan.
Ne oldu Boran'a? Bu sefer olmadı mı? Töreden kız kurtaramadın mı?
Ruken gencecik bir kızdı Cihan. Hayata dair umutları vardı. Sen nasıl zavallı bir adamsın he? Narin konusunda söylediklerin de yalandı değil mi? Nasıl bir vicdanın varmış anladım.
Dikkatli ol Boran'a. Yakında kız kardeşinle karın da aynı yolda can verecek.
Bana bak Cihan. Eğer aileme, karıma bir şey yapacak olursan seni kendi ellerimle öldürürüm. Anladın mı? Gözümü kırpmadan öldürürüm.
Söylediklerini babamla amcamla duyunca çok şaşıracaklar.
Boran mı?
Yok, başka biri.
Efendim?
Sıla Hanım, emniyetten arıyorum. İntihar etmiş bir kızın cebinden size ait numaralar çıktı. Cesedi teşhis etmek için adli tıbba gelmeniz gerekiyor.